Burada yıldızlar gece kaçkını anne. Pencereme düşen çivit mavisi akşamlar. Bir sonbahar kadar telaşlı. Elinde birkaç yaprak Eylül. Öylesine hüzünlü, öylesine buruk. Nereden baksan mutlak yalnızlık anne. Görünmez burada yeryüzlü ay anne. Yarım yamalak firari bakışlarıyla tutup onu da hapsedeceklermiş gibi akıp gider uzaklardan, çok uzaklardan. Ürker devriye düdüğünden, kapı kol sesinden, mazgal sesinden. Bundandır biraz da anne, burada gündüzler sezeryan doğar gecelerden. Duvarlar anne, duvarlar. Asık suratlı duvarlar soluk benizli burada anne. Yüzlerinde şahitliğin utancı. Öylesine saldırgan, öylesine yırtıcı, dikenli teller başına buyurgan. Avluda boğazlanır rüzgar. Burada sular boğulmuş düşer avuca anne. Genizde kamalı bir damla, içmeye gelmez, ilmik olur, dolanır boynuna. Ama üzülme anne, mavi gökdenizi bizimdir, göklere uzanan dağlar bizim, umudu ondan içeriz biz. Hem hayalleri öldüremezler ki anne. Büyütülmüş mavi umutlar bütün karanlıkları örter anne, bütün karanlıkları örter.
Han gibi olur için, şarabımız özgürlük olur. Başlar hakikati birbirimizin gözlerinde aramak. Hancı da sensin artık, yolcu da anne, yolcu da. Bir ramak ötede, bir ramak, duvarların arkasında kalır öbür dünya. Bu dünya dört duvar içinde geçen sade bir rüya. Biliyor musun anne? Bugün bir yaş daha koydum ömrümün duvar taşına. Sahi kaç yıl oldu beni senden aldıkları? Ruhumuz hala dünkü gibi birer çocuk aslında. Hala her birimiz 18'inde 20'sindeyiz. Mesela saçlarına düşen kırları görmesem anne, bir de beşikteyken bıraktığım şu yarım üniversiteye başladığını söylemesen, aynı kalacak bendeki bütün renkler anne. Aynı kalacak. Belki de zamana yetişmem gerek anne. Zamana yetişmem gerek. Kendine iyi bak anne. Kendine iyi bak.